Ay delireceğim vallahi. Ya her şey bana kaldı. Ben hangi birine yetişeceğimi şaşırdım. Temizliğimi yapayım, kahvaltımı hazırlayayım anlamadım ki ya. Ben peyniri nereye koydum? Ha, buradaymış. Tamam. Ay, ben hazırlamadım, uyanmaz inşallah.
Şu mutfağın haline bak ya. Beceriksiz. Oo Gonca Hanım, günaydın. Kahvaltı hazır olmadığına göre bugün o sıcacık yatağınızdan çıkamadınız demek ki.
Yok, ben tek başıma olduğum için.
Tamam kes, uzatma. Kıyafetlerimi kuru temizlemeden aldın mı?
Bir şey ben alamadım. Alamadım ama ben bugün...
Bir dakika, bir dakika. Ben sana söylediğim her şeyi anında yapacaksın demedim mi Gonca?
Ama Arzu Hanım, yani burası koskocaman bir çiftlik. Her şey zaten bana kaldı. Öyle hepsine ben bir anda yetişemiyorum ki.
Ama karnını doyurmayı biliyorsun Gonca. Uyumaya gelince uyuyorsun. Ama iş deyince bahane, öyle mi?
Hayır, gerçekten bahane değil.
Tamam bırak. Ben senin gibilerin ciğerini bilirim. Yani şu sofraya iki tane tabak koyacaksın, onu bile beceremiyorsun. Eğer ben seni işe almasaydım, şu an köprü altlarında ölüp gitmiştin, haberin var mı?
Arzu Hanım yeter. Yani ben gerçekten daha fazla dayanamayacağım. Artık burada çalışmak istemiyorum.
Ne?
Duydunuz işte, işi bırakıyorum.
Gonca, sen öyle kafana göre iş yapamazsın.
Tamam, kabul ediyorum. Bana evinizi açtınız. Ama size olan minnetimi göstermem için ille de ayağınızın altını mı öpmem gerekiyor yani?
Uzatma Goncam. İşini doğru düzgün yap, o kadar.
Hayır, ben daha fazla gerçekten dayanamayacağım. Siz en iyisi kendinize yeni birini bulun.
Hiçbir yere gidemezsin Gonca.
Arzu Hanım, ne yapıyorsunuz siz?
Sen yürü gelsene benimle.
Bırakır mısınız beni?
Gonca yürüsene sen.
Ya gelmiyorum, bırakın lütfen.
Gonca yürü diyorum.
Gelmeyeceğim Arzu Hanım.
Gonca yürü diyorum, sinirlendirme beni Gonca yürü.
Ya bırakın ya.
Gonca yürü diyorum.
Ya bırakır mısınız lütfen?
Yürü diyorum.
Ya Arzu Hanım bırakın lütfen ya.
İşi bırakacaksın öyle mi? Aklın sıra beni korkutacaksın, yürü.
Ya siz ne diyorsunuz? Bırakın.
Ben sana acıdım, iş verdim, sen nankörlük ediyorsun bana, yürü diyorum.
Ya gitmek istemiyorum diyorum.
Gonca yürü.
Ya.
Yürü.
Bırakır mısınız?
Yürü. Gir içeri, gir.
Ya nasıl yaparsınız bunu ya?
Gir içeri diyorum sana, gir içeri.
Ya
Buradan hiçbir yere çıkamayacaksın.
ya. Ya.
Ya açar mısınız şu kapıyı? Ya Arzu Hanım açın ya! Ya nasıl yaparsınız bunu?
Senin gibi bir saatli bombayı nasıl dışarı bırakırım ben?
Ya nasıl yaparsınız bunu? Açın şu kapıyı. Açar mısınız?